Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle düşük zar atan ceza çeker oynayacağız. Bu içeriği de çaldık.
Çalmasını iyi beceremediği için fakir.
Her zaman gibi biz artık çalarak ilerleyeceğiz ve bunlardan bilginiz olacak.
Bunu zaten başta söylemiştik. Çalacağız, yapacağız, çalacağız, yapacağız. Şu an yanımızda olan iki arkadaşımız var, konuk olan.
İki arkadaşlar bize konuk olacak olan. Önce sırayla alalım.
İbrahim, Keko.
İbrahim, arkasından Serhat Bey buyurun siz de böyle alalım.
Merhabalar arkadaşlar.
Bizle evet arkadaşlar cezayı çekmeye gönüllü oldu.
Biz ünlüleri çağırmıyoruz ama yani idare edeceğiz.
Aa, eş dost bizim arkadaş.
Eş dost.
Sıcak bir ortam her zaman olacağı gibi. Zarımızı gösterelim.
Gene esnemeye başlama bak. Şimdi esnemeye başlayacak.
Zarımız böyle düşük zar atan cezayı çeker. Burada denize girme var. Böyle deniz var. Buraya gösterelim denize. Alanya'dayız. Denize yakın bir yerde. Bol çeşitli cezalarımız var. Başlıyor benden.
Soldan sağa. Tamam.
Soldan sağa her zaman gibi.
Hadi bakalım.
Siz tanıtın kendinizi biraz.
Ben Serhat. Eşleri dostlarıyım.
Eş dost sıfır, ekonomik hayat sıfır.
Eşleri de eşimiz olsun.
Sağ olsun. Çağırdılar geldik. Ben İbrahim. Organizasyon işi yapıyorum.
Pezevenk her yerde reklamını yapacak hemen. Çilek.
Başlıyoruz. Ben
Atıyorum zarı.
atıyorum. Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
3
3 Kardeşim.
Evet.
5
5
Cezayı ben gene çekerim ya.
2
2 Allah'ım geliyor.
4 Evet.
Allah'ım ya. Hadi bakalım.
İçinde iki tane pasımız var ve full cezalar var.
Oğlum ya. Şu an çok
Şöyle istediğin bir yerden istediğim cezayı çekebilirsin.
Paslar da çıkıyor. karıştırdın değil mi?
Karıştırdım.
Az önceki gibi değil yani.
Değil.
Tamam.
Evet, sen şimdi o zarfı bize veriyorsun. Evet.
Şaka yapıyorsun.
Evet. İlk cezamızı size gösteriyorum. Saçı sıfıra vurmak. Saç kestirmek.
Ananı s- Oğlum ben bunun bana gelmemesi için dua ettim
Murat'ın saçını sıfıra vuruyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
o kadar ya. Oğlum ben saçı sıfıra vurunca çok kötü oluyor ya.
Direkt alıyorum.
Şevko.
Sıfır.
Oğlum ya.
Sıfır.
<laughs> Oğlum video için her şey okey dedik de.
Her şeyi yapacağız.
Evet.
Şu an şey oğlum.
Giriyorum sıfırdan.
Gir.
Yani vuracağız dedik.
Yandan gir ya.
Bana sıfırdan
Gir, gir, gir.
Sı- Ama sıfırdan yazmıyor ki de tıraş et.
vuracaktım. Sıfırdan. Sıfırdan.
Ya ananı s**eyim ya.
Evet ben aldım.
Amına Oğlum gitti lan. Oğlum elim ayağım titriyor bak şu an. Kanka bakmak istemiyorum. Bırak.
İnsaflı davranacağım.
Ya oğlum ya bana niye çıkar bu ya?
Bekle. Model yapacağım.
O kadar zarfın arasından gitti.
Model yapacağım.
Model falan yapma oğlum.
Hepimizin en korktuğu cezayı Murat çekti.
Dur model ne?
Tamam bu şimdi kalsın böyle.
Şeyle.
Ya hayır böyle kalmaz.
Videonun en son.
O kadar da değil yani. Yarrağı yedik ya.
Oğlum ben babama ne diyeceğim amına Buradan Necati abiye sesleniyorum.
Ben ne
Abi iki ay yokum amına koyayım. Oğlum harbi en korktuğum şeydi ya.
Tamam çok özenme o kadar canım.
Hayır kanka. Kanka bir telefon telefon bir şey ver.
Videonun en sonunda.
Hayır şimdi bakmak istiyorum ya.
Evet bir yakın çekim alalım.
Parlamasın kanka.
25
Oğlum bu ne?
Başlasın.
Ya.
Görüyorsunuz.
Hadi altı.
Ya bir de tüm cezalar bana denk gelirse.
Dört.
Kanka bu tekrar.
Kaç oluyor kanka? Düzelt.
Rüzgardan dolayı.
Kanka da aha
Bir.
Ya sikeyim amına koyayım ya. Oğlum bu ne?
Şansa belki birine daha bir gelir. Bekle bakalım.
Dört.
Dört.
Sardık.
Bana bir gelirse Murat ya da cezayı gene sen çekeceksin.
Sikeceğim ya. Oğlum ben bu videoyu böyle hayal etmiyordum lan. Şunu çektim.
Alalım biz karşı.
Alalım biz sen gene bakma. Sizinle beraber açalım hep birlikte.
Muhalefet olma.
Pas olsun.
Ben gördüm.
Bakabilir miyim?
Crop giy. <laughs> Murat'a crop giydiriyoruz.
Ya rezillik üstüne rezillik.
Hemen crop'u bulalım.
Oğlum bu ne amına koyayım ya.
Evet çıkar üstünü.
Maymun oldum maymun oldum. Para için her şey yaparım demeyecektin.
Oğlum ya. Demeyecektik. Demeyecektik.
Bence erkekler de crop giyebilir.
Yan poz verir misin?
Dört.
Ya oğlum yeter ya.
Beş tamam.
Kaçtım kanka.
Beş.
Beş.
Ya hak.
Bir.
Gel buraya.
Ya vi- video bizim cezalarımızı çekiyor.
Sikeceğim ya rezil olduk amına koyayım. <laughs>
Bir tane kötü cezamız mı kaldı etek? Bakalım.
Aç bakayım.
Etek giy arkadaşlar. Gel bakayım şimdi sen yarrağı yemedin mi?
Giy bunu. Ama bunun bir
Liseli piç.
Şu kıyafetleri çıkartmasan.
Boxer görünüyor mu?
Yan yana verseniz.
Evet.
Amına koyayım ya.
Evet.
Biraz daha çekelim mini etek olsun.
Tamam tamam yeter bu kadar oğlum yeter bu kadar ya.
Dur dur bir. Gel bir gel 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 gel.
Tamam oğlum ya bak giydim.
Gel bir gel.
Ha gelmeyeceğiz ya.
Tamam gel bir gel.
Murat at.
Evet arkadaşlar. Giydirdik.
Giydim. Giymem diyordum giydim.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ya hak.
Bir.
Dört.
4.
Dört.
Şuna bir ağda çıksın amına koyayım.
Dört.
Dört.
Ya, yarrak bana girecek
Dört.
4.
işte.
Sen biz beş atarsan biz üçümüz atacağız.
Bir. Bir.
Altı.
Altı yes be.
Biz üçümüz tekrar atıyoruz. Attırıyor zaten geri. Birazcık ileriye doğru salla. Bir.
Ama şöyle bir ihtimal de var.
Oğlum.
Ben de atabilirim.
Abi o tabii biz de bir atabiliriz.
Ben de atabilirim.
Daha ceza çekmiyorsun.
Bir ara ceza deniz kaldı zaten denize koysan da.
Hadi at. Birazcık bu tarafa doğru at. Rüzgar var ya.
Oğlum ne olacak benim bu halim amına koyayım ya.
Tabii rüzgar bu tarafa atıyor zaten onu diyorum.
Ayağıma değdi, ayağıma değdi.
Yok.
Ayağıma değdi, döner.
Çekseydin ayağını.
Çek.
Çekseydin dört.
Ayağıma geliyor.
İki. Ben de sevinçli sevinçli eteğimle. Arkadaşlar daha iki tane pasımız var.
Şunu çekeceğim direkt ya, amına koyayım ya.
Evet.
Pas olsun, pas olsun.
Kafaya yumurta un. Arkadaşlar ufak bir teknik arızadan dolayı yumurta bulamadık.
Yumurta yok amına koyayım.
Sadece un vuracağız.
Siktiğimin tüm cezaları bana geldi oğlum. Ben ne yapayım ama?
Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Evet. Gel şöyle birazcık aşağı doğru inelim.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben anlamadım yani. Konuk var, konuğa hiç kim olmaz.
Şans zar bizden yana gülmedi bu sefer.
Ya tamam.
Ya öyle olur mu ya?
Oğlum un soğuk lan.
Tamam tamam.
Oh, yeter bu sana.
Kanka siz siktirin gidin ama.
Nasıl gidelim?
Siktirin gidin.
Siz gidin vallahi gidin. Hani bu konuklar boşa duruyor amına koyayım. Ne sikime yarıyorsunuz siz?
Ulan Murat. Her şey Murat çekti amına koyayım ya. Ya bana baksana.
Oğlum etek o etek.
Bana bir bak.
Etek. Saçıma bak. Olmayan saçıma bak.
İskoçlar gibi geziyorum ya. Şuna bak herkes bana bakıyor ya.
Olmayan saçıma bak.
Şuna bak.
Şuna bir bak. Allah özenerek yaratmış.
Hadi gelin gel. Hadi gel.
Ya yeter bana çıkmasın. Vallahi çıkmasın ya. Bir atın oğlum ya.
Evet.
Siz niye bir atmıyorsunuz?
Başlıyorum.
Kanka biraz
Bir.
İki.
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 Yani.
Beş.
Beş.
İyi.
Oğlum o...
Sevinemiyor adam ama ya.
Yani olacak olan oldu zaten. Başka yapacak bir şey yok ki.
Bir.
Beş.
Beş.
Şevko.
Ya Şevko zarfı al.
Arkadan durma.
Evet daha iki tane pasımız var. Beni de un ettin bu arada.
Kanka birazcık şöyle. Gel.
Ferhat gel.
Şunları alın.
Gel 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 gel. Tıraş köpüğü arkadaşlar.
İyi fazla bir şey çıkmadı.
Görmüş olduğunuz gibi. Üçümüz de vuracağız.
Üçümüz de vuruyor.
Tamam. Bir şey söyleyeyim mi? Çok sert gelecek.
O kadar götünü sıkar beni çınlatma amına koyayım kulağıma.
Gel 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 gel.
Arkana ver iyice ha.
Gel. Evet.
Vereceğim vereceğim bekle merak etme.
Oo. Ya sen o
Sık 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 sık.
Oğlum bana gelmesin dedim şu tır- saç kesme ya.
Çek elini lan.
Bir de ilk de onu çektim.
İlk olarak ben başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir ses efekti alalım.
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak, şerefsiz!
Yolla.
Ya hak.
Ki sobalar, sobyalar, razalar, divarlar, hurdalar, debiler, hurdacı, hurdacı, hurdacı.
Hadi hızlıdan başlayalım.
Hadi hızlı Beni sikeyim seni.
Ben size Kendine bak. Devam ediyoruz.
Bir.
Amına koyayım ya.
Sen.
Siktim seni.
Altı.
Altı. Oğlum bununla da böyle eğiliyorum. <laughs> ne bu yani? Beş.
Hadi hadi tam denize gireceksin sen şimdi.
Daha iyi oluyor.
Aa, pas gelirse pas şansıma. Yüzde elli yüzde elli.
Arka taraf.
Deniz.
Bu taraf değil ya.
Onu biz belirliyoruz.
Deniz. Ver.
Gel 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 gel
Şimdi gel Murat gel abi.
İnşallah pastır ya.
gel.
Ön taraf.
İnşallah pastır ya.
A'da yaptı.
Bacağıma. Şu dövmeyi yapalım.
A'da yapacağız arkadaşlar. Bacağı değil.
Şu dövmeyi yapalım.
Bacağı değil.
Bacak oğlum ya.
Hayır hayır.
Hayır evet bacak.
Gel.
Ora olmaz oğlum olur mu ya? Götümü nasıl açacağım? Orayı ben temizlerim.
Biz her şeye var demedik mi? Biz her şeye varız demedik mi?
Burası. Evet.
Oğlum orası temizlenir en azından.
Tamam abi istiyorum aday bacağımı yaptıracağım.
Bu arada benim videodan bağımsızlığı.
Kürteli ya. Al.
Yaptı gene küp şakasını.
Bu Denize girecek olan yani ikimizden biri Murat.
Oğlum bunlara bir şey yapmadılar amına koyayım diyorum ya.
Fazla yaklaşma metre her senin.
Dur bir çektik.
Lan başa gittim. Amına koyayım.
Oğlum bir şey yapmadan çıkmak yok. Her şeyi biz çektik amına.
Çek tek taraflı gelsin yapacak bir şey yok. Gel şunun üstüne yapıştır.
Şuraya şuraya.
Hayır dövmenin üstüne yapıştır.
Direkt.
İyi yap.
Oğlum dövmenin üstüne değil.
İyi.
Ben çekebilir miyim?
Geliyor gelmekte olan.
Çek hadi.
Çekeyim mi?
Çek hadi.
Çekeyim mi?
Çek alışayım ben.
Emin misin?
Evet.
Alışık mısın?
Evet. Sen
Çekemez.
Oha çok
çek ya.
Dur,
Bir saniye dur.
yapışmış kanka.
dur çok yapışmış.
Bekle bekle bekle.
Gel buraya gel. Hayır gel.
Çek. Ağda kaldı bacağımda amına koyayım ya.
Amına koyayım ya.
Şunu yapıştır da süt de çek. Ben alışığım ağdaya.
Şimdi onun devamı kalırsa ne olur?
Evde ağda çıkartıcı var.
Onun da devamı kaldı.
Bir saniye.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yap dedim burası alındı. Ha onu dene evet mantıklı bir amına kodumu kürdü aklı çalıştı.
Ulan Keko mantıklı bir hareket yaptı lan.
Tamam çek bir anda yukarıya.
Hazır mısın?
Hazırım.
Yani.
Olduğu kadar olmadığı kadar.
Neyse işte. İşte olduğu kadar olmadı kadar.
Hadi.
Hadi. Zar.
Piçe bak bir de bir ceza çek.
Bir.
Aha yarraydı.
Aha. İnşallah denize girme gelir. O kadar bir şey çekmeyip denize girme gelirse var ya.
İnşallah bir atar.
İki.
İki.
Bir.
Üç.
Üç.
Ben de dört attım mı? Tamamdır bu iş.
Bir at.
İki.
İbo. Gel.
Kabul etmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Oğlum buna pas çıkar amına koyayım.
Üç. Üç zarfımız kaldı. İkisi pas. Bir tanesi denize gir.
Bir tanesi denize girmiş. Oğlum buna pas denk gelir lan.
Şans bakacağız. Tamam ver.
Ver.
Evet. Amına koyayım. Pas çıktı arkadaşlar ya.
Dedim ben sana amına koyayım pas denk gelir diye.
Ne oldu?
Evet. Devam.
Ne oldu?
Bir. 2
2
3 Üç.
3 1
1
Allah'ım İbo beni öyle bir kurtardın ki.
Gene geldi.
Bak.
İçinde bir tane daha pas var. Bak Allah bir.
Amına koyayım ya sizin eliniz.
Bir amına koyayım.
Hadi bakalım aranızda.
Ya.
Hadi bir at.
4
4
Altı gelir mi?
Şans.
5 Şevko.
Ya niye onu kaldık biz?
İçinde bir Ben anlamadım işte onu diyorum.
Yüzde elli yüzde elli denize gir girerse bak namusuma şunu çıkarttım da koşarım etekle beraber.
Tamam.
Söyleyeyim.
Bu tamam bekle. Murat sen götür. Bu kadar cezanın karşılığı Murat oldu.
Mikrofonu alalım.
Ya sikeyim ya.
Pas.
Bas.
Amına koyayım ya.
Evet son şans.
Ben ben bu sikişten hiçbir şey anlamadım.
Denize gir burada. Arkadaşlar denize gir burada. Şimdi en düşük atan denize girecek. Evet gelin. Evet başlıyoruz. Murat başla.
6.
6
Ben kurtardım birader.
Dört.
4
Şevko gene sana geliyor. Bir.
Çok teşekkür ederim yaptığın için.
dur dur bekle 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 daha bu da.
Ben güvenlik hadi.
O şimdi hazırlanıyor.
4
Kardeşim. Çek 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 çek. Çek Şevko'yu çek.
Koş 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 olana kadar.
Gel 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 gel. Of. Kırmızı don arkadaşlar. Soğuk mu?
Hava soğuk mu? Yok sıcak.
Soğuk.
Soğuk mu?
Soğuk oğlum bir dur. Oo. Aşağı, aşağı doğru dök. Yukarıdan tuz gitti. Oğlum aşağıdan döksene şunu ya.
Döktüm.
Su dökmesini de bilmiyor. Şişim geldi.
Çeşim geldi.
Ver alıyor.
Al. Orada bir tane daha havlu var.
Almadan oyundan çıktı.
Sizi bir sikerim, bir sikerim sizi.
Şu öteki mikrofonu alsana.
Şunu da al. Şunu da al. Bunlar bir sikime yaramadı amına koyayım. Şevko.
Vallahi ceza çekmedik ikimiz çektik ya.
Daha etekle
Kanka
Diyorum ya biz ikimiz çekseydik daha
dolanacak.
şanssızmışız demek.
mantıklı.
Evet.
Berat.
Gel videoyu bitirelim hadi gel.
Buna şey yapıyor amına koyayım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Murat'la ikimiz bütün cezaları çektik.
Çok şükür kazasız belasız bitirdik.
Bunlar bir şeye yaramadı yani.
Bugün bizim şanssızımızmış. Bu da bizim şansımız olsun. YouTube'da şansımız gülsün. Abonemiz artsın inşallah.
Bir şey diyeceğim. Bir daha konuk almayacağız.
Çektiğimiz şanssızlığın şeyini alırız.
Bir daha konuk almayacağız.
Alacağız alacağız alırız.
Yok abi böyle baksana olaya amına koyayım.
Alırız alırız. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi ben hakkını baba bakın arkadaşlar.
Ah.
Her şeyi biz çektik.
Geçmiş olsun. Hadi bay bay. Hadi siktirin gidin amına koyayım. Gel bir şöyle göster kanka şu benim saçları bir çekelim amına koyayım ya. Oğlum ben tıraş oldum sırf hani şey yapayım diye güzel görüneyim. Şimdi tipimize bak amına koyayım.
Hala güzel kardeşim.
Çok seksi görünüyorum değil mi?
Evet.
Ortama, ortalamaz mısın?
Son ben bir atmak istiyorum. Bakalım şansıma ne gelecek.
At. At.
Şurada bir dolaşayım mı?
Senin şansına 6. Al sen bugün şans siz bugün iddia kupon yapın oğlum siz bugün.
Evet oğlum bir şey söyleyeyim mi? Rulete gir kazanırız.
Kendinize iyi bakın görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.